Hiçbir şeyden korkmam ama örümcekler buna dahil mi bilmiyorum. Bugün bunu öğreneceğiz. Huntsman oynuyoruz. Evet, klasik bir indie oyun girişi. Nerede olduğumuzu bilmiyoruz. Ekran, evet, ekstra bir rapor var. Sadece bir hatırlatma. Bugün güvenlik görevlisinin son vardiyası. Çıkış yapmadan önce mavi anahtar kartını ondan almayı unutma. Özellikle yeni elemanın gelmesine az kalmışken kart alıp gitmesine izin veremeyiz. Genellikle konferans odasında takılır. Yeni görevliye laboratuvarı gezdirmen gerekiyorsa resepsiyon masasında yedek bir mor anahtar kartı var. Muhtemelen gerekmez ama lazım olursa orada. Teşekkürler. Burada ne var? X17 numunesinde hızlı hareketle tetiklenen artan bir saldırganlık gözlemlenmiştir. Hareketli bir hedef fark ettiğinde gizlice takip eder. Özellikle koşma gibi ani hareketler anında tam hızlı bir saldırıyı tetikler. Yakın temas vakaları X17'nin sıçrayışla ölümcül bir zehir enjekte ettiğini doğrulamıştır. Görüş alanındaysanız ani hareketlerden kaçının. Aşırı dikkatli olması tavsiye edilir. O zaman X17'yi gördüğümüzde ani hareketlerden kaçınacağız. Burada ne var? Mavi kart falan, onlardan bahsetmişti. Burada bir yerde mi? Oturamıyoruz. Koşabiliyoruz. Güzel. Ne oldu lan? Her şeye sağ klikle mi etkileşime giriyorum? Ha, sol klikmiş, tamam. Günaydın. Merhaba. Merhaba. Her yeri açabiliyor muyum? Her yeri açamıyormuşum. Tamam, güzel. Her yeri açamadığım oyunları severim. Sadece göreve odaklanmalıyız. Nereye gidiyorum, ne yapıyorum şu an bilmiyorum ama atmosfer çok iyi. Evet, kilitli. Kesinlikle kilitli. Orada. Acaba şöyle yürüsek bizi görür mü? Merhaba örümcek, seninle ilk temasım. Senden hiç korkmuyorum. Çünkü sen basit bir yaratıksın sadece. Oh. Shit. Korkuyormuşum. Korkuyormuşum, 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 korkuyormuşum. Tamam. Ayak seslerini beklemiyordum. Ayak seslerini beklemiyordum. <laughs> Erkeksi çığlık attık ya. Acaba sadece şöyle uzaklaşabiliyor muyum? Bakalım. Beni fark edecek misin dostum? Tamam. Tamam. Şu an ne yapmam gerektiğini hiç bilmiyorum. Sanırsam kat sağ tarafta bir yerde kalmıştı. Tamam, burada işimiz yok. Alt kata inmemiz lazım muhtemelen. Evet. Burası neresi lan? Aha. Ne bu? Tamam, envanterimde bir şey var. Nedir bilmiyorum ama var işte. Orada.
Lütfen bana buraya giremediğini söyle. Lütfen bana kapıları açamadığını söyle. Güzel, açamıyormuş ya da öyle olmasını umuyorum. <laughs> Yani. Aha, kırmızı key card. Korkmadım. Ah iyi. Oyun en baştan başlamıyor. Çok sevindim. Niye ağ kurdun lan? Adam buraya ağ kurdu. Ya damn. Şimdi yanından bir yerden geçmem gerekecek sanırım. Kırmızı key card aldık ama kırmızı key card'ı kullanacak o da göremedik. Sinirimi de bu bozuyor. Ananı. Tung Tung Sahur'dan iyi olduğuna eminim. Bak en azından tatlı. Kardeş. Abi dursan mı? Artık. Yapacak bir şeyim yoktu arkadaşlar. Yani nasıl kaçayım o raddeden sonra?
20 minutes later.
Bu ne? Ah, buradaymış ya. Oyun başından beri buradaymış. Aradığım mor key card'ı buldum. Lütfen şu an git. Nerede merdiven? Önü kapalı değil mi? Değil. İşte bu. Buldum mor key card'ı. İşte bu. Tamam. Abi ya resepsiyondaymış. Orada oracıkta duruyormuş ya. Böyle basit yerlere koyulur mu? Ben sabahtan beri odalarda arıyorum. Neredeymiş mor key card ya? Lan şimdi gireceğimiz yeri bulamıyorum. Şurası mıydı? Evet burası tamam. Map'i ezberledim yemin ediyorum, yeter ya. Açıl. Açıl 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 açıl. Ver abi bana toksik solüsyon nedir ver abi. Ne diyor? Kontrolsüz bir numune kaçağı veya diğer olağanüstü durumlar söz konusu olduğunda X17 numunesi etkisiz hale getirmek için aşağıdaki karışım kullanılacaktır. Hidrojen peroksit, tuz, çamaşır suyu, reaktif ajan. Bu maddelerin kombinasyonu numune ile temas ettiğinde ölümcül bir reaksiyon oluşacaktır. Zehirli ajan havalandırma sistemi aracılığıyla dağıtılacaktır. Bu prosedür son çare olarak değerlendirilir ve yalnızca başka seçenek kalmadığında kullanılmalıdır. Yetkisiz kullanım derhal karantina protokolünün devreye girmesiyle sonuçlanacaktır. Toxic Solution added inventory dedi. Ve şimdi bu arkadaş bu katta değil mi kesin? Lütfen örümcek. Oyunu şu aşamada kaybetmek istemiyorum. Ama işim burada değil benim. Doğru, benim işim burada. Yeter! Tamam, şuradaki merdivenden gideceğim çünkü o tarafta alakasız bir yer. Nerede bu havalandırma artık ya? İşte bu. Havalandırma orada. Havalandırma orada. Havalandırma orada. Sanırım kazanacağım oyunu. Sanırım yapacağım bunu. Evet hadi. Hadi. Yaptım sanırım. Oldu mu?
Örümceği bulmam lazım diyor. Buradan geçebiliyor muyum? Ölmem inşallah. İşte bu. Öldürdüm örümceği. Öldürdüm. İşte bu, çok mutluyum. Kim bilir nerede? Aha burada. Hayatımda oynadığım en ürpertici indie game buydu. Zaten çok da oynamadığımı varsayacak olursak normal. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Abone olmayı unutma.